Hey, hey, hey. Asıl küreklere denizci, hey, hey. Asıl küreklere denizci, hey, hey. Yelkenler açılsın erkenden, hey, hey. Yelkenler açılsın erkenden, hey, hey. Benim rapim hepinize inat alayını sıfatı bu iki çıkan uçan halıda değilim eridi beynin bütün ekibini denize at. Sakın üşüme çok serin aman, biraz düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. Bana baka baka kalın adı yazılamaz ama rap'i yalın adı batası canının kafa kalın. Evin delisi deneme sakın, elimde mikrofon ateşi yakın. Müziği sonuna kadar açın, rap'in yoluna çıkanı ezin geçin, çelik bile erir bunu bilin. Bak her taraf mikrop, hep temizler bu mikrofon. Kapanı kapatıp hadi git zaten, bak kimisi analog ama ben robot. Elini verme bana lütfen, korktun için yanına centilmen. Koltuk içi savaşacaksın ancak daha oturamayacaksın resmen. Bazen hiç rüzgar esmez, dost denizdeyse el ver. Bir çukurdaysa koş git bir yardım et, sen bir merdiven ver. Savaştaysan kan da damlar, bomba patlar, adalet olsa tartardı kantar. Yiten umutlar, ölen çocuklar ve dualar. Gemime geliriz gemime demir alıyorum hadi acele et. Onun geri dönüşü yok, evet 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 benim hadi gelelim evet. Evine git, evine dön, fotoğraflarda bakışım ön. Ne kuzey ne güney pusula yok, ne doğu ne batı bu yeni yön. Asıl küreklere denizci onlar uyurken, asıl küreklere denizci biz ağlamazken. Yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken, yelkenler açılsın erkenden onlar uyurken. Asıl küreklere denizci biz ağlamazken, asıl küreklere denizci onlar uyurken. Yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken, yelkenler açılsın erkenden biz ağlamazken. Saydım baktım çıkan sonuç içler acısı, yardım lazım. Bağırdım çağırdım duyan yok. Gereken tek şey uyanmak ve de uyandırıp uyarmak. Etrafımız hep dolu planlar, hem duvarlar hem yalanlar. Binlerce saçmalık var. Millet yağmur beklerken bak bir anda yangın başlar. Taşlaşmış kalpler zaten artık hiçbir ırmak taşmaz. Sen bunu görmezden geldiysen zaten yokmuş vicdanın, gözleri tam kapandı sandın ama bak büyük acı verir en son pişmanlık. Zaman gibi tenşin akışım, mikrofonum elime yapışır. Ne düşünüyorsan o yakışır sana, yokuşu çıkabilen konuşur. Dayanabilecek misin bayım? Bulabilir mi ki beni? Hayır. Derin denizlerin yüzeyinde ve karanlık bir gecenin yamacındayım. Bakın bu demedi demeye sakın akıntıya kürek çekenin sonu yakın. Bir zamanın hadi çabuk kaleminizi ve kelimeleri hazırlayın. Bir tuhaf olmuş her taraf. Dikkat et bak kavgada. Yolu bulamadın bana soruyorsun hadi bırak bana. Dünyanın en güzel manzarasına bakıyorum şu anda arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Yalnız bırakmadığınız için muazzam görünüyorsunuz gerçekten. Ee, nazar değmesin. Şimdi bir parça daha yapalım, konuşacağız. Tamam tamam. Gel gel. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aydın'dan size selam getirdik arkadaşlar. Dün gece Aydın'daki kardeşlerimizle buluştuk. Bir önceki gün İzmir. Bugün buradayız İstanbul. İnşallah sağlık ve diğer problemler bizi bir daha ayırmaz. Geçtiğimiz zamanlar birazcık hepimiz için zor geçti ve hala zor geçiyor. Kendinize dikkat edin. Korumalara, e, temizliğe her zaman dikkat edin arkadaşlar hijyen konusunda. Ama sağlıklı günler gelecek. Çok güzel günler bizi bekliyor inşallah. Sağlıklı günlerde tekrar tekrar konserler vereceğiz. Bu zaten bizim bir ışığımız oldu bu akşam burada böyle buluşmak. En kötü günümüz böyle olsun. Şimdi eyvallah canlar. Ha pardon. Sayın Belediye Başkanımız burada. Sizin adınıza bana bir armağan verecek. Onu sahneye davet ediyoruz.
Ben davet edecektim. Siz aldınız. Sevgili gençler, kocaman alkışlarla, sıcacık alkışlarla Çatalca Belediye Başkanı Sayın Mesut Hüner geliyor.
Evet sevgili gençler, sizi fazla cezasız bırakmadan hem de kardeşime çok teşekkür ediyorum Çatalca'ya geldiği için. Tüm gençlere güzel eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Darısı, darısı bütün belediyelerin başkanına böyle öngörüş ve gençlerini seven, düşünen. Çok teşekkürler başkanım. Eksik olmayın. Hepiniz adına bunu alıyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler. Tek adımda girdaptan kaçmak, hey ne de zor ne de zor. Hey ne de zor ne de zor. Hey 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 hedefin yoksa girdaptan çıkmak, hey ne de zor ne de zor. Hey hey ne de zor ne de zor. Hey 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 haydi hey Çatalca haydi gel. Hey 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 tek adımda girdaptan kaçmak, hey ne de zor ne de zor. Hey ne de zor ne de zor. Hey. Üsküdar'dan Beşiktaşlı Ceza, şehrin bir kısmı zevk bir kısmı cefa. Dert etmek değil derdim, herkese selam. Sabah kesilmesi sakın, önemlisi beka ve rap. Size sudan sebep, ben de rap hep gerçek. Evet teker teker bulup gömdüm çok pek. Olmazsa olur zaten yok ki fayda. Panorama harem, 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 panorama harem. Ey, ey, ey. Bu hayra alamet olmayan bir track sizin için bu türküler pespaye hale gelmiş. Sayfalarsa isyanlarda mantıklı cümleler bir araya gelememiş. Misyonerler bu pervasız isteyişler sizin eseriniz Kasım'da aşk bir başka. Şu anda proleterden kulağına titreşimler, imitasyon vaatler hepsi sizden. Ve mikrofona haram kusan bu ciddi torununa zehirli zemzem veren dervişlerden bıkan dertli gençlik ölmek bile parayla, parayla satılınan toprağa gömülmek Yaran derin tamam kanar yarım kalan tadın sabır taşında eritilir zaman kayan bir yıldız. Atmosferse bendim, sistem etkilendi, sistem ertelendi bizden. Genel fikirler dayanaksız teori çürütür. Siyah çiçekler çoksa eğer korkun ölümün günüdür. Panorama harem felsefemin yeni penceresi bana pense verir. Dişleri sökülecek serserinin bu size olacaktır. Son seferim sölkeni jenerasyon. Çok mu mutlu sence? Çok konuşma rezil oldum, hepsi mutsuz bence. Anahtar olmuş her bakışta kana bana pençe. Gece tozlar. Dostlarınıza yakın olun be kozlar. Elimize geçti neredesine popstar. Rosta salonu ayakkabı boya kovstar. Az konuşanı kor ele takacaklar. Yükselen ben değilim, ben asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalakasa ve dostlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakım derken şöyle içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle. Buna